Aşkının Lezzet Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere ıspanaklı börek tarifini paylaşacağım. Kabımızın içerisine iki yemek kaşığı yoğurdumuzu alalım. bir adet yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ, iki su bardağı su, iki yemek kaşığı sirke, bir paket kabartma tozu, bir tatlı kaşığı tuz ilave edip karıştıralım. Hamurumuzu tezgaha alıp birkaç dakika yoğuralım. Hamurumuzun çok güzel yoğrulması gerekiyor arkadaşlar. Püf noktalarından bir tanesi. Şöyle yoğurduk hamurumuzu. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde ettik. Hamuru kabımıza koyalım. Üzerini kapatıp on beş yirmi dakika dinlendirelim. Hamurumuz dinlenirken biz iç harcını yapalım. Sıvı yağ koyduğumuz tavamıza küçük küçük doğradığımız soğanlarımızı ilave edip pembeleşene kadar kavuralım. Soğanlarımız pembeleşti. İçerisine bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı salça ilave edip tekrar karıştıralım. İçerisine ıspanağımızı da ilave edelim. Şöyle biraz tuz ilave edelim. Ispanağımızı da güzel bir şekilde kavurup altını kapatalım.
Ispanağı çok fazla kavurmamıza gerek yok arkadaşlar. Böreğin içinde de pişeceği için bu kadar yeterli. Hamurumuzdan cevizden biraz büyük olacak şekilde bezeler koparalım. Hamurlarımızı beze haline getirdik. Hamurlarımızın kolay açılması için üzerini kapatıp on on beş dakika dinlendirelim. iki adet bezemizi tezgahımıza alalım. Tezgahımıza un serperek bezemizin birini açalım. Pasta tabağı büyüklüğünde açalım. Hamurumuzu kenara alıp diğer bezemizi de aynı şekilde açalım. Açtığımız yufkanın üzerine nişasta serpelim. Her tarafına sürelim. Diğer açtığımız yufkayı da üzerine kapatıp elimizle hafif şöyle bir bastıralım. Oklava yardımıyla hamurumuzu açalım. Hamurumuzun yapışmaması için ara ara üzerine un veya nişasta serpelim. Açabildiğimiz kadar hamurumuzu açalım.
Hamurumuzu açtık arkadaşlar. Tereyağı ve sıvı yağ karışımımızdan hamurumuzun üzerine fırça yardımıyla sürelim. İç harcımızdan hamurumuzun üst tarafına yerleştirelim. Üzerini bu şekilde kapatalım. Kenarlarını da içe doğru kapatalım. Hamurumuzu çok sıkı olmayacak şekilde saralım. Düzgün olması için alt tarafını da bu şekilde kapatalım. Hamurumuzu bu şekilde yapalım. Bir tane daha gösterelim arkadaşlar. Yufkamızın her yerini yağımızla güzelce yağlayalım. İç harcımızdan koyalım. Üzerini bu şekilde kapatalım. Kenarlarını da içe doğru kıvıralım. Şöyle çok sıkı olmayacak şekilde saralım. Gerçekten çok güzel oluyor arkadaşlar. İki ucunu da bu şekilde getirip yufkamızı tamamlayalım. Hamurumuzdan tam iki tepsi börek çıktı arkadaşlar. iki yemek kaşığı sıvı yağ koyduk tabağımıza. bir adet yumurta ve iki yemek kaşığı yoğurdu da ilave edip hepsini karıştıralım. Yumurtalı karışımımızı böreklerimizin üzerine sürelim. Önceden ısıttığımız yüz yetmiş derecede kızarana kadar pişirelim.
Arkadaşlar ıspanaklı böreklerimiz pişti. Nar gibi kızardılar. Bakın. Şöyle göstereyim ben size. Bakın arkadaşlar. Pul pul dökülen ıspanaklı böreklerimiz harika oldular arkadaşlar. Bakın. Çok kolay ve lezzetli bir tarif. Umarım bu tarifimi de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyip beğeni yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Afiyet olsun. Hoşça kalın.